Türkiye'nin gündemi başka, dünyanın, Orta Doğu'nun gündemi başka. Biz başka çalışmalar yapıyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında. Barışı nasıl sağlarız, barışa nasıl ulaşırız derken durdurak bilmeden kayyum atamaya devam ediyorlar. Bakalım artık bu gaspçı, bu inkarcı anlayış ne zaman, nereye kadar bunu devam ettirecek? Kars'ı bilirsiniz, ben de oralarda doğdum. Aslında sanırım Türkiye'nin en renkli kentlerinden birisidir. 10-12'ye yakın halk ve inanç grubu bir arada yaşıyor. Bu sistemin bütün ötekileştirmesine rağmen emin olun oranın Azerisi, Terekemesi, yerlisi, Malakanı, Ermenisi, Çerkezi, Türkmeni, Zazası, Kürdü asla karşı karşıya gelmedi. Bir arada yaşamın en örnek verilecek altyapılarından, zemininden birine sahiptir Kars. Kağızman da öyledir. Renklidir. İnsanlar bir arada birlikte yaşıyor. Sandık sonuçlarına saygı gösteriyor. Orada seçilen yerel yönetimlerimiz de kapsayıcı bir tutum içerisine giriyorlar. İşte yine Kars gibi mozaik bir yerde onun en güzel ilçelerinden birisi olan Kağızman'ı yine gasp ettiler, kayyum atadılar. Belki bilmezsiniz ama hep Malazgirt falan diye başlarız ama asıl Türklerin Anadolu'ya ilk girdiği yerlerden birisi Kars'tır. Malazgirt'ten çok öncedir. Kağızman'dır. Kars'ta güzel bir söz var. Tam da o mozaiğe, o renkliliğe uygun bir söz. Ekmek yediğin sofraya diyor bıçağını saplamayacaksın. Yoksa sana namert derler. Bu söz sadece bir söz değil, halkların birlikte yaşaması ve bahsettiğim o tarihsel ilişkilerden süzülerek gelen bir sözdür. Yediğin sofraya ihanet etme, bıçak saplama diyor Kars'ın terekemesi, Azerisi, Kürdü, Ermenisi, Malakanı. Ama Anadolu'ya ilk Kars'tan girdiler. O kapıları çalarak da girebilirler ama kırarak giriyorlar. Bu kapıları kıran, bu Kazman'ın terekemesinin, yerlisinin, Azeri'nin iradesini gasp eden anlayışı kınıyorum, eleştiriyorum. Bu yol yol değil. Allah aşkına ya. Yanlış bir yoldan gidiyorsunuz ve defalarca haykırıyorsunuz. İnsan biraz çekinir, sıkılır ya.
Bu kumpasçı akıldan inşallah bir gün kurtulacağız. Biz barış adına bütün arkadaşlarımızla birlikte önemli bir çabanın haysiyetiyle yaşıyoruz. Haysiyet. Ya bu kayyum atayanlar neyle yaşıyor? Ne için yaşıyor Allah aşkına? Biz haysiyet derken onlar gaspçılıkla, kumpasçılıkla, sandık sonuçlarını yok sayarak tam olarak ne yapıyorlar, ne yapmak istiyorlar? Bir utanmadan, çekinmeden gidip Kağızmanlı'nın Karslı'nın gözünün içine baksınlar ya. Biraz herkesi haysiyete çağırıyoruz. Bu yol değil, bu yoldan vazgeçin. Bu kayyumlarınızı geri çekin. Halkın iradesi tekrar Kağızman başta olmak üzere kayyum atanan belediyeleri yönetsin diyoruz. Değerli arkadaşlar, evet bir dönüm noktasındayız. Biz öyle değerlendiriyoruz. Gerçekten de bir dönüm noktası. Türkiye ve Orta Doğu halklarının kaderini değiştirecek yeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Evet, hepimizin 10 yıllarını etkileyecek bir dönüm noktasındayız. 100 yıl önce kurulan modern ulus devlet kurtuluş ruhuna ters düştü. Devletle halk arasına derin bir uçurum koydu. Halk kendi devletine yabancılaştı. Aidiyet duygularını yitirdi. Halktan kaynaklı bir şey yok. Sistemin ötekileştiren, reddeden, inkarcı yüzünden, baskıcı tunç elinden kaynaklı halk yabancılaştı. Devlet her fırsatta demokrasiden, haktan, hukuktan, özgürlüklerden kaçtı. 100 yıldır tek tipleştirmeye çalıştı. Nasıl Kağızman'daki halkları tek tipleştiremediyse bir türlü bunu başaramadı, başaramayacak da. Türkiye halkları, Kürtler başta olmak üzere 100 yıldır bu tek tipleştirmeye, tek kimliğe sığmadı mücadelesiyle, kendi rengiyle, kimliğiyle var oldu. Bütün farklılıklara rağmen bir arada yaşamanın iyi bir örneğini veren kentlerimiz de var Kars gibi. İşte tam da bu renkli mozaiğin yaşaması için bir arada insanca, kardeşçe birbirine saygı göstermesinin mücadelesini yürütüyoruz. Bu dönüm noktasının heyecanını yaşıyoruz. Tam umutlanıyoruz. Beyefendiler başka başka bir şeyler yapmaya devam ediyorlar. Bakın 3 gün sonra ölüm yıl dönümünü anacağımız Yaşar Kemal'ın dediği gibi demir olsaydık çürürdük, toprak olduk da dayandık. Bu zulme evet emin olun çelik bile dayanamazdı. Ama bu zulüm karşısında duran, kendi kimliğini yaşatan Kürtlere, Alevilere, devrimcilere, ötekilere bin selam olsun. Ayakta durdular.
Dayanarak bu günlere geldiler. Ve gördük ki aslında o reddedilen kimlikler dayanarak bugünlere gelerek bir arada yaşayabiliyor. Bir arada yaşamın en güzel örneklerini ortaya koyuyorlar. Kars'ta en yoksul, en emekçi bir insanın düğününe, taziyesine giderseniz sadece kendi kültüründen, dilinden müzik çalmaz. Kürtse Kürtçe ile başlar, Azerice ile yerlice terekemelece bitirir. Terekeme ise oraya konuk olarak gelen Kürtlerin de türkülerini çalar. Bu retçi, bu inkarcı yüzyıl aslında Kars'a baksaydı, Kars ruhunu uygulayabilseydi aslında bugün başka yerlerde olabilirdik. Çünkü farklılıkları zenginlik görmüyor ya. Biz her yerde diyoruz farklılıklar zenginliktir. Farklılıklarımız birliğimizin güvencesidir. Hem bir arada bir olalım diyorsunuz. Birlikte olalım, güçlü olalım diyorsunuz. Hem o birliği oluşturan kimi etnik ve inanç gruplarının kimliğini tanımıyorsunuz, yok sayıyorsunuz. Peki yok saydığınız insanlarla nasıl bir olacaksınız? Nasıl birlikte olacaksınız? Nasıl güçlü olacaksınız? Nasıl bu değişen, dönüşen Orta Doğu'da ve dünyada bir yer tutacaksınız? Bu soruların cevabını soruyoruz. 100 yıl sonra kimliği, inancı, dili ne olursa olsun herkesin acı çektiği bir asrı geride bırakabiliriz. Evet, biraz önce saydığım bütün olumsuzlukları günlere sığmayacak anlatımda, uzunlukta bu anlatımı geride bırakabiliriz. O yok sayan asır yerine herkesin rengiyle, kimliğiyle var olduğu bir sürecin kapısını aralayabiliriz. Türkiye bugün, Türkiye'deki zemin buna müsait. Bunu tartışıyoruz. 100 yıllık zorluklara, baskılara, kayyumlara, tutuklamalara rağmen umudu büyüttük, direndik, barışı mümkün hale getirdik. Bu çok önemlidir. Yok sayanlara barışı bile mümkün hale getirmek büyük bir başarıdır. Barışı mümkün hale getirenlere bin selam olsun. Barışı tartışanlara bin selam olsun. Bugün artık demokratik, müreffeh bir Türkiye'de yeni bir asra yelken açabiliriz. Bunun koşulları var. Biraz samimi olsalar emin olun önümüz günler bu dediğimiz konular Türkiye'nin temel gündemi olacak. Bu gülünç, bu kötücül aklın ortaya koyduğu pratikleri belki buralarda tartışmayacağız. İnanın isimlerimiz farklı olabilir, dillerimiz farklı olabilir.
Bulunduğumuz odalar farklı olabilir. Ama çektiğimiz acının yükü hepimiz için aynıdır. Döktüğümüz gözyaşları aynıdır. Hakkari'deki Kürt genci toprağa düştüğünde annesinin döktüğü gözyaşıyla Edirneli genç sokağa toprağa düştüğünde annesinin döktüğü gözyaşlarını kim ayırabilir ya? O duyguyu birbirinden kim ayrıştırabilir? Şimdi modern Türkiye tarihinin en acı dolu sayfasını kapatabiliriz. Acıyı anlatmayacağım, zaten biliyoruz, yaşadınız, dedeleriniz anlatıyor. Resmi olmayan tarihi anlatıyor. Uygulamaları, pratikleri zaten o acılı tarihi anlatıyor. Şimdi bembeyaz bir sayfa açabiliriz. Bu sayfayı demokrasi, eşitlik ve özgürlükle ilmek ilmek dokumak bizim elimizdedir ya. Ne güzel bu renkleri bir esere dönüştürmek kadar güzel bir şey olabilir mi? Bir kilim düşünün. Hakkari'linin motifi olmayacak, Karadenizli'nin rengi olmayacak, İç Anadolu'nun renkleri olmayacak, Alevi'nin olmayacak. Tek renge bürünmüş bir şey hiçbir zaman çekici değil. Hiçbir zaman demokratik değil. Hiçbir zaman insana güzel bir görüntü vermez. İşte bütün renklerin içerisinde olduğu bir Türkiye'yi ilmek ilmek hep birlikte dokumak bizim elimizde. Biz buna varız. Yıllardır dokumak için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Sadece kendi renklerimizi nakşedelim demiyoruz. Birlikte nakşedelim. Ahmet-i Hane'yi de nakşedelim. Aşık Veysel'i de nakşedelim. Çobanoğlu'nu da, Mahsuni'yi de nakşedelim. Ama onlar tek bir şeyi nakşetmeye çalışıyor. O da onun da Türkiye'yi getirdiği noktayı hep beraber yaşıyoruz. Birlikte yaşamak, birlikte kazanmak demektir. Birlikte yaşamaktan gerçekten bu ülke ne kaybetti onu bilmiyorum. Ama bir şey kazanmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne kaybettiğini anlatabiliriz. Çokça kaybettiği şey var. Ekonomisini, itibarını, mutluluğunu düşünebiliyor musunuz bir ülkeye? Trafikte korna yüzünden insanlar birbirini katlediyor, linç ediyor. Kürtçe annesiyle telefonda konuşan insanlar linç ediliyor. Kürtçe müzik duyduğu için insanlar evlerinden atılıyor, kira sözleşmeleri iptal ediliyor. Dolayısıyla birlikte kazanmak istiyorsak renklerimizle beraber olacağız. Birlikte olacağız. Birbirimizin rengine, kimliğine, diline, kültürüne saygı duyacağız. Alın size birlikte güçlü demokratik bir Türkiye.
Bu Türkiye'yi biz istiyoruz. Bunun mücadelesini yürütüyoruz. Siyasetçilerin idam edildiği, insanların darbe mahkemelerinde yargılandığı, KHK'li olduğu, işinden aşından olduğu bir dönemi geride bırakabiliriz. Üzerimizde 100 yıldır gezinen vesayet ve darbe kara bulutlarını dağıtabiliriz. Hukuktan uzak, halktan kopuk, düzen yerine demokratik bir ülke inşa edebiliriz. İşte tam da bu noktada Yaşar Kemal'in ince Mehmetleri olarak bizler hayal ettiğimiz Türkiye'yi birlikte kurabiliriz. Değerli arkadaşlar, öyle bir dönemdeyiz ki atacağımız her adım, alacağımız her karar hepimizin geleceğini belirleyecek. Alacağımız karar ve atacağımız adımlar sadece 85 milyonun geleceğini belirlemeyecek. Daha doğmamış, 10 yıllar sonra doğacak çocukların da geleceğini etkileyecek. Tarihi bir kavşakta olduğumuzu biliyoruz. Her adımımızı buna göre atıyoruz. Siz bizi takip eden, birlikte çalıştığımız, mücadele ettiğimiz arkadaşlar çok iyi bunu biliyor. Toplumsal uzlaşının ve onurlu bir çözümün kapısını aralamak için büyük bir emek, büyük bir çaba sergiliyoruz. Herkesin gözü Sayın Abdullah Öcalan'ın yapacağı çağrıya çevrilmiş durumda. Dünyanın dört bir yanından bize mesajlar geliyor, sorular geliyor. Büyük bir merak var, büyük bir heyecan var. Milyonlarca insan bu sefer çözüm olsun diye dua ediyor. Emin olun Türk, Kürt, Azeri, Terekeme fark etmiyor. Çünkü bu halk artık barış istiyor. Bu halk yoruldu. Adalet istiyor, özgürlük istiyor. Kavga etmeden birlikte yaşamak istiyor. Basından da takip ettiniz. İmralı heyetimiz yakın zamanda Kürdistan Federe Bölgesi'ne bir ziyaret gerçekleştirdi. Çok önemli temaslarda bulundu. Diğer yandan eş genel başkanımız Sayın Tülay Hatimoğulları da bir heyetle birlikte Avrupa'da diplomasi faaliyetleri yaptı. Sadece Çanakkale'den Ankara'ya kadar değil, Orta Doğu'dan Avrupa'ya, Avustralya kıtasına kadar barışın diplomasisini yapıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi kıtasında olursa olsun bir Kürt, Türk, Alevi nerede yaşıyorsa onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Barışı anlatmaya çalışıyoruz. Bu sürece desteklerini istiyoruz, bilgilendiriyoruz. Biz böyle bir yoğunluk, böyle bir ciddiyet içerisinde çalışıyoruz.
Hevler ve Süleymaniye'deki temaslarımızın çok verimli geçtiğini zaten heyetimiz paylaşmıştı. Gerçekten çok önemli temaslarda bulundular. Güney Federe Kürdistan bölgesinde Sayın Mesut Barzani, Sayın Bafıl Talabani, Sayın Kubat Talabani, Sayın Neçirvan Barzani, Sayın Mesrur Barzani ve YNK Başkanlık Divanı üyesi Şehnaz İbrahim Ahmet ile çok önemli görüşmeler yaptı heyetimiz. Ulusal birlik adına tarihi adımlar atıldı. Ve en önemlisi Kürt halkının önemli liderlerinden Sayın Mesut Barzani yaptığımız görüşmede Sayın Öcalan'ın çözüm perspektifine güçlü bir destek sunduğunu açıkça ifade etti. Bu tarihi bir duruştur. Kürtler bir arada, birlikte bütün Kürt siyasetini ayrıştırma politikalarınıza rağmen Sayın Mesut Barzani ve Federe Kürdistan bölgesindeki bütün siyasetçiler barıştan yana olduğunu, Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu çözüm perspektifinden yana olduğunu ve desteklediklerini söylediler. Bu tarihi duruşa değer verin, kıymet verin. Yine Sayın Bafıl Talabani de babası Mam Celal gibi bu süreci desteklediğini, üzerine düşen her sorumluluğu yerine getireceğini belirterek bu sürecin yanında durduğunu belirtti. Bu sahiplenme barış ve birlik yolunda büyük bir adımdır. Bu destekler tarihidir, çok kıymetlidir. Çünkü biliyoruz ki barışa, kardeşliğe giden yol ancak Kürtlerin ulusal birliğinden geçer. Hevler'den Amed'e, Mardin'den Kobani'ye, Kırmanşah'a kadar bütün Kürtler biz barışa hazırız diyor. Ne güzel bir tablo. Türkiye'nin dört bir yanında bütün halklar barış olsun diyor. Herkes barışa ulaşmaya sabırsızlıkla bekliyor. Sokak hazır, toplum hazır. Her gün çeşitli kentlerde toplantılar yapıyoruz. Siyaset büyük oranda hazır. Dünyanın dört bir yanında insanlar bu çözüme destek veriyor. Peki soruyoruz, iktidar da barışa hazır mı? İktidar barışa hazırsa halkların demokratik geleceğini birlikte inşa edebiliriz. Demokratik cumhuriyeti birlikte inşa edebiliriz. Kimse unutmasın, hukuk ve özgürlükten yoksun bir toprakta ne devlet ne de insanı mutlu olur. Yıllardır hukukun, adaletin olmadığı bu ülkede ne toprak, ne taş, ne ova, ne ağaç, ne de insan mutlu olmadı. Toprağın ve insanın mutluluğu demokrasiden geçiyor.
Biz inançlıyız değerli arkadaşlar. Yaptığımız çalışmalardan, ortaya koyduğumuz iradeden, sorumluluğumuzu bilen söz, pratik ve eylemden dolayı siz de biliyorsunuz. Kararlıyız. 100 yıllık acılı defteri kapatıp Türkiye'yi barışa ulaştıracak iradeyi ortaya koymaya hazır olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Çok ilginçtir. Bugün Türkiye tarihine damgasını vuran iki önemli günün haftasındayız. 28 Şubat darbe girişimi ve 28 Şubat Dolmabahçe mutabakatının yıl dönümünün olduğu haftanın içerisindeyiz. 28 Şubat hem demokrasinin kesintiye uğradığı darbe tarihini hem de Kürt sorununda barış umudunun yeşerdiği Dolmabahçe ruhunu bizlere hatırlatıyor. Türkiye 1997'deki gibi darbe kıskacı ile 2015'teki gibi demokrasi ve barış umudu arasında bir tarih yaşadı. Bizim tutumumuz nettir. Biz dün olduğu gibi 97'de de yapılan darbeye karşıyız. 2015 demokratik çözüm umudunun da yanındayız. Türkiye'yi darbe demokrasi sarkacından kurtarmaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Demokrasi darbe mekaniğinden kurtaralım artık. Sayın Erdoğan yapılan dünkü kongrede dile getirdi, darbe mekaniğinden bahsetti. Darbe mekaniğinin panzehiri demokrasidir, özgürlüklerdir. Darbe mekaniği varsa, darbe mekaniğinin işlediğini düşünüyorsanız, bunun karşısında durmanın en iyi yolu demokrasi ve özgürlükleri büyütmektir Sayın Erdoğan. 2025 yılının bu kritik haftasında Dolmabahçe'nin demokratik çözüm ruhunu destekliyoruz. Aynı şekilde 28 Şubat'ın darbe izlerini de hem sorguluyor hem lanetliyoruz. Yine ya silah ya siyaset diyenleri Dolmabahçe mutabakatının ruhuna bakmaya davet ediyoruz. O ruh Sayın Öcalan'ın dediği gibi silahların susması, siyasetin konuşması demektir. Gelin Sayın Öcalan'ın kalıcı çözüm çabasını barışla taçlandıralım. Çatışma döngüsünü kırmanın bir fırsatı olarak görelim bu çağrıyı. Gelin çatışmanın değil, çözümün, korkunun değil, huzurun Türkiye'sini hep birlikte inşa edelim diyoruz. Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, yoldaşlarım, Türk-Kürt ilişkilerinin tarihi acı deneyimlerle ama aynı zamanda olumlu referanslarla da doludur. Bu kürsüde birçok defa bu olumlu Referansları dile getirdik. Şimdi size başka bir örnekle bu tarihin olumlu referanslarından birisini anlatacağım. Tarihin ışığını 1530'lu yıllara çevirelim. Kürt-Türk ilişkilerinde çok önemli bir tarihtir 1530. Birileri unutmuş olabilir. Birileri bunu tarihin tozlu raflarında gizlemiş olabilir. Ama tarih unutmaz, ama biz unutmayız. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kürtlerle yapılan bir anlaşma var. Bir kanunname hazırlanıyor. Bu kanunname Türk-Kürt ilişkilerine hukuki bir çerçeve koyuyor ve bunu yazılı bir hale getiriyor. Farklı kaynaklarda Diyarbakır Eyaleti Kanunnamesi, bazılarında da Kürdistan Kanunnamesi olarak geçiyor. Bu kanunname devlet arşivlerinde var. Ubeydullah Hoca burada, belki o bilir. Bakın, Kanuni Sultan Süleyman bu anlaşma için diyor ki, Yüce Allah'ın birliğine yemin ederim ki Kürdistan beyleriyle akdettiğim bu anlaşmayı hiçbir şekilde ihlal etmeyeceğim. Ve devamında diyor ki, kim bu anlaşmayı bozarsa Allah onu kıyamet günü zalimler, günahkarlar ve suçlar arasında yargılasın. Öyle bir anlaşma yapıyor ki Kürtlerle, o kadar güveniyor ki, o kadar inanıyor ki bu sözleri sarf ediyor bu anlaşma sonucunda. İşte bu kadar net. Ama ne oldu? Bu sözleşme ilerleyen süreçlerde kesintiye uğradı, yok sayıldı. Biz bu tarihsel ortakların kıymetini çok iyi biliyoruz. Bu referansları önemsiyoruz. O yüzden diyoruz ki duayla başlayan süreçler bedduayla bitmemeli. Bugün Osmanlı'nın torunuyum diyenler bu tarihsel anlaşmanın ruhuna niye sahip çıkmıyor? Onu anlamakta güçlük çekiyorum. Kanuni Sultan Süleyman derler, diziler yaparlar, kitaplar yazarlar, resimlerini odalarına asarlar ama bu tarihsel anlaşmayı asla dile getirmezler. Bu ruha ters düşenler aslında Kanuni'nin bedduasını alacaklar, onu bilsinler. Sayın Erdoğan partisinin kongresinde köküne küs ağaç yeşermez diyordu. Buyurun bu ülkeyi yeniden hep birlikte yeşertmek için önce tarihimizle yüzleşelim. Tarihimizle barışalım. Ortak paydalarda buluşalım. Em dibêjin her dar koka xwe şîn dibe. Em dibêjin her ax, her çand pîroz kıymeti. Werin koka darê em li hev re şîn bikin. Unutmayalım. Tarih sadece geçmişin anayasası değil, geçmişin aynası değil, bugünün de aynasıdır. Kürt sorununun çözümü aynaya bakmaktan geçer, aynayı kırmaktan geçmez. Gelin Bir de tarihin projeksiyonunu bu kez 104 yıl öncesine çevirelim. 1921 Anayasasına bakalım. 1921 Anayasasının birçok eksiği var. Bunu biz de biliyoruz. Ama Türkiye tarihinde yerinden yönetimi esas alan tek anayasadır. Özellikle Kürtlerin ve diğer halkların, kimliklerin, dillerine ve yerel yönetimlerine saygı gösteren bir anlayış var. Bugünkü yerele saygı göstermeyen, onun yerine, iradenin yerine kayyum atayanlar gibi değildi. Fakat ne oldu? 1924 yılında bu anlayış ortadan kaldırıldı. 1530'larda olduğu gibi. Kürt sorununda bastırma direniş ikileminin kapısı açıldı. Ne olduysa 24'ten sonra oldu. Kimliğini reddettiği insan, inancını reddettiği insan direndi, o da bastırdı. O varım dedi, o yoksun dedi. O direndikçe o da ülkenin bütün ekonomisini, enerjisini çarçur etti. Ülkeyi uçurumun kenarına getirdi. Aşırı merkeziyetçi anlayışla demokrasi darbe mekaniğinin tornasına yerleştirildi. İşte darbe mekaniğini bu 24'ten sonra başlayan inkarcı politikalar oluşturdu. Bugün Cumhuriyet'in kurucu iradesinin mirasına sahip çıkanlara da soruyoruz. Madem kuruluş sürecinin iradesine sahip çıkıyorsunuz, o halde neden 1921 Anayasasını görmezden geliyorsunuz? Siz kurucu iradeye sahip çıkanların hiçbir gün 1921 Anayasasını referans olarak verdiğini gördünüz mü? Oy alırken o tarihi mirasa sahip çıktığını söylüyorlar ama halkları tanıyan, yerel yönetimlerin özgünlüğünü tanıyan 21 ruhunu asla dile getirmezler. Neden? Türk-Kürt ilişkilerini içeren 1920 ruhunu içe sayıyorsunuz. Neden 1920 ruhuna uygun bugün güncellenmiş bir dil, bir pratik, bir yol haritası ortaya koymuyorsunuz sorusunu soruyoruz. Bakın Osmanlı'dan Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar bu ortak yaşam adımlarını hatırlamalıyız. Tarihsel karşılaşmaları doğru okumalıyız. Demokratik Cumhuriyet çatısı altında bütün halklar, inançlar özgür ve mutlu yaşasın. Sayın Öcalan'ın önümüzdeki günlerde yapacağı çağrı tarihin barışa dönük yüzünü canlandıracak önemli bir adım olacaktır. Bu tarihi çağrı hepimize büyük bir sorumluluk yüklüyor. Biz bu sorumluluğumuzu sırtımızda, omuzlarımızda, başımızda taşımaya hazırız. Dünya değişiyor, Orta Doğu değişiyor, yaşam değişiyor. Gelin hep birlikte değişelim. Rotamız demokrasi, rehberimiz barış olsun diyoruz.
Gotinek me dîsa heye dibêje dema mirov got heq çem disekine, av diçiqe. Em jî dibêjin aşitî heq e, edalet heq e, çareserî heq e, maf heq e. Werin heqê gelan nas bikin. Değerli arkadaşlar, evet bugün böyle daha çok bu sürece değindik. Genel memleketin meselelerini bu grup toplantımızda dile getirmedik. Önümüz günlerde inşallah yine daha kapsamlı, geniş grup toplantılarıyla beraber olabiliriz. Ama gerçekten tarihi bir eşikteyiz. Umarım Kürtlerin samimi olduğu kadar, Kürtlerin bu tarihi kapıları barışa, kardeşliğe, özgürlüğe açmaya çalıştığı kadar bu ülkeyi yönetenler de bu kadar bu konuda duyarlı olurlar. Ramazan ayına gireceğiz. Şimdiden Ramazan ayının ülkemizde yaşayan inançlı insanlarımıza, Müslüman alemine barış, demokrasi, özgürlük getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Hepinize başarılar diliyorum.
Sayın Eş Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, burada olduğunuz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Grup toplantımız sona ermiştir.